Merhaba sevgili borsa yatırımcıları. 2024 yılının 4. çeyrek, yani 2024 yılının tamamının bilançoları gelmeye başladı. Bizler de daha önceki çeyrekte olduğu gibi seçtiğimiz şirketlerin son çeyrek bilançolarını inceleyeceğiz ve yine her zaman olduğu gibi hem finansal olarak nasıl bir yıl geçirdiğini ve nasıl bir çeyrek geçirdiğini konuşacağız. Bunun yanında 2025 yılından fiyat olarak ve finansal olarak ne beklediğimizi sizlerle birlikte belirleyip bilançolarını puanlayacağız. 2024 yılının 4. çeyrek bilançolarını incelemeye dostlar Arçelik'ten başlıyoruz. Çünkü bu sektörde, daha doğrusu önemli sektörlerde gelen ilk bilanço Arçelik oldu. Ben de Arçelik'le başlamayı uygun gördüm. Arçelik için ilk 9 ayı konuşacak olursak iyi bir 9 ay geçirmediğini biliyoruz zaten. Bunun tabii ki birçok sebebi var. Türkiye'deki durgunluk ve sıkılaşma, Avrupa'daki durgunluk, ihracat yapan bir şirket, Avrupa'daki durgunluk ve sıkılaşma, dünyadaki durgunluk ve sıkılaşma bu konuda çok ciddi bir şirkette talep düşüklüğüne sebep oldu. Bu da haliyle şirketin performansını düşürdü. Bunun dışında Euro dolardaki ciddi değer kaybı önemli ölçüde şirketi negatif etkiledi arkadaşlar. Çünkü ihracat yapan şirketler için Euro dolar önemlidir. Bunun yanında arkadaşlar diğer bir konu ise maliyetlerdeki olağanüstü artış, ki buna işçi maliyetlerini de koyabilirsiniz. Döviz bazlı olarak çok fazla arttı. Bunun yanında diğer maliyetlerinde ilk yarıda, özellikle 2024 yılının ilk yarısındaki artışı şirketi genel anlamda yordu. Peki 9 ayı kötü geçti, bunu biliyoruz ama 12 ayı nasıl geçti? Gelin sizinle birlikte bunu konuşalım. Öncelikle zaten bu tabloya alışkınsınız. Ben bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Burada arkadaşlar gördüğünüz ideal oranlar her bilançoda, her şirket için konuşuyorum. Her şirketin her bilançosunda değişir. Çünkü dönemsellik ayrı bir konudur. Bunun yanında şirketlerden beklediğimiz performanslar ekonomik verilere göre değişebilir. Ve bunun yanında arkadaşlar şirketlerin toparlanma süreci veya gerileme süreçlerinde istediğimiz oranlar her çeyrekte farklılaşır. Bu yüzden her bilançoda farklı bir ideal oran görebilirsiniz. Buna şaşırmayın. Şimdiden bunu söylemiş olayım ki bundan sonraki büyük ihtimalle 4-5 bilançoda daha bunu dile getirmem gerekecek hatırlatmak amacıyla. Şimdi gelin bakalım ne durumdayız piyasada, ne durumdayız bu şirkette. Şimdi 2024 yılının son çeyrek bilançolarındaki verileri her zaman olduğu gibi arkadaşlar buraya ben yazdım sizler için önemli tüm oranları. Bunun karşılığında her zaman olduğu gibi ideal oranları, piyasa beklentilerini piyasadaki duruma göre baktım, ona göre belirledim. Bunun dışında bir de finansal tarafları inceleyerek, şirketin gelecekteki beklentilerini inceleyerek hedefledim ve bunları da ideal oranlar kısmına yazdım. Bunları da her birini her zaman olduğu gibi puanlayarak sıraladım.
İlk olarak şirketin fiyatından başlayalım arkadaşlar. Şirket 2024 yılını 142 lirayla kapattı. Bakın şu anki fiyattan bahsetmiyorum. Bilançonun son işlem günü, yani ilgili işlem gününün son günündeki o kapanış fiyatından bahsediyorum. Yani burada aslında 2024 yılının son işlem günündeki kapanıştan bahsediyoruz arkadaşlar. Şirket 142 lirayla yılı kapattı. Mevcut değerlemelerine, ucuzluğuna, bunun yanında gelecekteki finansal beklentilerini göz önünde bulundurduğumuz zaman şirketin 236 liralık bir hedef fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Ortalama olarak %60-65'e denk geliyor galiba. %60-65'lik bir performans sergileyebilir. İlla ki bu hedef gelmek zorunda değildir arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım ben sizlere. İlla ki bu hedefler gelecek diye bir kaydı yok. %10 altında veya %10 üstünde de olabilir. Çünkü mal boşaltmak için de farklı bir seviyeye getirebilirler. Bazen mal almak için de farklı seviyelere getirebilirler şirketleri. Biz ideal oranı o şirketin mevcut fiyatına baktığımız zaman ne kadar uzakta olduğunu belirliyoruz ve buna göre aslında biz elimizde bir veri tutuyoruz. Şirketin 236 liralık hedef fiyatının olması demek daha yukarıya çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Onun yanında daha aşağıda kapatmayacağı, 2024 yılındaki tepe fiyatı olarak, pardon 2025 yılındaki tepe fiyatı olarak 236 liranın altında kapatmayacağı anlamına gelmiyor. Bu noktaya dikkat edelim. Yani 236 lira bu şirket için yeterli bir hedeftir. Fakat üstü ve altı olur mu? %10 civarında marjlar koyarak mümkündür dostlar. Şimdi baktığınız zaman %60-65'lik bir fiyat performansı gösterebilecek bir şirkette bu şirketin mevcut fiyatına da baktığımız zaman 10 üzerinden 10'luk bir puan verebiliriz. Çünkü şirketin gerçekten de ucuz olduğunu görüyoruz. Yıllık net kar marjına baktığımız zaman şirketten isteğimiz %4 civarındaki bir yıllık net kar marjıdır arkadaşlar. Fakat bunu görmedik. %0.39'luk kötü bir yıllık net kar marjıyla kapattı ki şirketin özellikle bir çeyrek çok ciddi zararla geçirdiği düşünülecek olursa yıllık net kar marjının çok kötü gelmemesi önemliydi. Yani eksi gelmemesi önemliydi. Şirket en azından bunu başarmış. Fakat istediğimiz %4'lük oranın çok çok altında. Bu yüzden 10 üzerinden 2 puan verdim. Dedim ya hani yıllık bazda bir çeyreğin çok kötü gelmesinden dolayı bu şekilde aslında bir yıllık net kar marjı görüyoruz diye. Çeyreklik net kar marjına baktığımız zaman %6.47'lik bir net kar marjı görüyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten de son çeyreği iyi geçirdiğini ve toparlandığını söyleyebiliriz Arçelik için. Bu yüzden 10 üzerinden 9 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Hatta kişiye göre özellikle 2024 yılının en sıkışık döneminin son çeyrek olduğunu düşünecek olursak arkadaşlar 10 üzerinden 10'u bile hak ettiğini ben kendi adıma söyleyebilirim. Yıllık FAVÖK marjına baktığımız zaman şirketten istediğimiz yıllık FAVÖK marjı arkadaşlar %7 civarında. Fakat şirkette biz bunu görmedik. %5.20'lik bir yıllık FAVÖK'le kapattı. Ben buna 10 üzerinden 5 puan verdim. Daha iyisini bekliyor muyuz? 2025 yılının özellikle ikinci yarısında bunu bekleyebiliriz. Net bir şey söyleyemiyorum çünkü ne kadar dünyanın hızlı sıklaşmadan ayrılacağını, yani parasal genişlemeye geçeceğini bilemiyoruz arkadaşlar. Bunu en büyük örnek olarak Fed'in politikalarını gösterebiliriz. Yani 6 ay önce 2025 yılında 5-6 tane faiz indirimi beklenirken Bugün bir tane faiz indiriminin bile olmama ihtimalini konuşuyoruz değil mi? Haliyle şirketlerin buradaki durgunluğu ortadan kaldıracak politikaları görmeleri ve bunun sonucunda daha karlı bir dönem geçirmelerini bekleriz. Bu yüzden %7 civarını ben yıl içinde, yılın ikinci yarısında yakalayabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi farklı etkenlerden dolayı bu konu değişebilir. Çeyreklikte baktığımızda ise %4.43'lük bir FAVÖK marjı görüyoruz. Yıllıkta daha iyi bir görünüm var. Çeyreklikte bu tarafta biraz daha zayıf olduğunu görüyoruz. Burada ne anlama çıkıyor biliyor musunuz? Şirket aslında bu çeyrek arkadaşlar faaliyetlerinden değil de faaliyet dışı karlılığıyla ön plana çıkmış. Tabi burada karlılık deyince sadece diğer yaptığı işlerden ettiği karları göz önünde bulunduramayız. Enflasyon muhasebesi, vergi gelirleri gibi konuları da gözden kaçırmamakta fayda var. Bu yüzden şirketin evet toparlandığını söyleyebilirim. Fakat net kar marjına yansıdığı kadar FAVÖK tarafına yansımamış. Faaliyetlere yansımaması da gayet normal. Çünkü ülkeler daha yeni yeni genişliyor arkadaşlar. Yani biz en kötüsünü 2024'ün sonunda geride bıraktık büyük ihtimalle. Bu da dediğim gibi şirketin bilançolarına tam olarak yansımamış olabilir. Bu da gayet normaldir. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman arkadaşlar %2.28'lik bir öz sermaye karlılığı var. Biz şirkette %15'lik bir öz sermaye karlılığı beklerken maalesef çok daha düşüğünü görüyoruz. %2.28'lik bir öz sermaye karlılığı var. Yani şirketin tabii ki burada şaşırtıcı bir şekilde öz sermaye karlılığı getirdiğini söyleyemem. Çünkü zaten şirkete yapılan yatırımların hani karlılıkta kullanılamadığını biliyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Zaten şirketin kar edemediği bir agresif bir zarar ettiği çeyrek var. Bu yüzden öz sermaye karlılığı tarafındaki bu zayıflık şaşırtıcı değil. Fakat kesinlikle negatif. Bunun kesinlikle %15 civarına gelmesini isteriz. %15'i en iyi döneminde düşünecek olsak dahi %10 civarının altında kesinlikle öz sermaye karlılığı görmek istemeyiz. O yüzden 10 üzerinden 2 puan verdim. Aktif karlılık tarafında ise arkadaşlar %0.44'lük bir aktif karlılık getirmiş. Burada da aynı şekilde %2 civarında bir aktif karlılık bekleriz. Şirket maalesef bunun çok çok uzağında kalmış durumda. Burada 3 puan da verebilirdim aslında aktif karlılığa ama Koç Holding şirketlerinde aslında aktif karlılıkların hep daha güçlü olduğunu, öz sermaye karlılıklarının daha güçlü olduğunu konuşurken Arçelik'teki bu başarısızlığı ben sadece sektörel konulardan değil Koç Holding'in de bir başarısızlığı olarak gördüğüm için açıkçası 10 üzerinden 2 puan verdim. Şirketin arkadaşlar varlıklar tarafında da yeterince karlılık sağlayamadığını görüyoruz. Bana göre bu biraz yönetimsel bir zaaf arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım sizlere. Gelelim faaliyet tarafına. Faaliyetlerdeki durumumuz ne dostlar? Şimdi faaliyetlerde özellikle satışlar tarafında toparlanmanın olduğunu fakat kesinlikle istediğimiz noktanın çok altında olduğunu görüyoruz. Bakınız biz şirketten satışlarını yıllık bazda %45 arttırmış olmasını isterken şirketin %15 arttırdığını görüyoruz. 10 üzerinden 3 puan verdim bu yüzden. Çok çok istediğimiz noktanın altında kalmış. Fakat çeyreklikte baktığımız zaman istediğimiz oranın çok çok üstünde. Fakat burada otomotivde nasıl ki son çeyrekler iyi geçiyorsa Beyaz eşya gibi sektörlerde de yıl sonunun iyi geçtiğini unutmayalım. Niye? Çünkü yılbaşı zamları mevzuları biliyorsunuz zaten. Haliyle buradaki satışlardaki %18'lik artışın, yani çeyreklikteki artışın gayet iyi olduğunu kabul etmekle birlikte dönemsel bir etki olduğunu da düşünen taraftayım. Yani şirketin bunu bu şekilde devam ettireceğini düşünmüyorum ben. %18'lik çeyreklik artışların bundan sonraki çeyrekte olması mümkündür. Fakat kesin olarak bu olacak ya da böyle devam edecek düşüncem yok. Çünkü son çeyreklerde bu agresif artışlar gayet normal karşılanabilir. Ama şunu da bilmekte fayda var. Yıllığa baktığımız zaman %45'in çok çok altında kalmamız, çeyreklikteki toparlanma ister istemez bize umut verse de genel itibariyle iyi bir görünümü olmadığını ve gerçekten de şirketin ülke ekonomileri gibi durgunluk yaşadığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Aktif devir hızına baktığımız zaman arkadaşlar biz şirketten %1.10 dedim pardon, 1.10'luk bir aktif devir hızı beklerken şirket 1.11'lik bir aktif devir hızıyla çalışmış. Yani şirketin aslında baktığımız zaman yatırımlarına göre arkadaşlar çok ciddi satış yapabiliyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şirket bir yatırım yaparken bunun karşılığını faaliyet tarafında alabiliyor. Fakat bu şirketin karlılığının devam ettiği anlamına gelmiyor. Bakın buna da çok dikkat edelim. Bu şirketin her zaman yatırımlarının karşılığını aldığı anlamına gelebilir. Her defasında yatırımlarını bir şekilde yönetebildiği ve bunun karşılığında bir kazanç sağlayabilme potansiyelinin ortada olduğunu gösterir. Ama bu potansiyeli kullanmak birçok etkene göre değişiyor. Az önce de zaten karlılık tarafında gördüğümüz gibi. O yüzden 1.10'un üzerindeki, hafif üzerindeki bu aktif devir hızı kabul edilebilir. Ki şunu da söylemekte fayda var. Genellikle zaten Arçelik arkadaşlar yani bu aktif devir hızında çok kötü dönemler geçirmez. Yani çeyreklik bazda belki, yıllık bazda bunu çok kalıcı olarak görmezsiniz. Bu stok devir hızı için de geçerlidir arkadaşlar. Şirket pardon özür dilerim 4 stok devir hızıyla çalışması gerekirken 4.43, yani beklenenden daha fazla devir hızıyla çalışıyor. Daha iyi bir devir hızıyla çalışıyor. Burada tabii ki şunu da söylemekte fayda var. Şirketin stok yönetimi de bu konuda önemli. Yani şirketin stok devir hızının fazla olması, şirketin stoklarını çok hızlı yenilemesi çok agresif satış yaptığı anlamına gelmez. Stoklarını satış tahminlerine göre iyi yönettiği anlamına gelir. Bu olumlu bir şey. Ama bu demek değil ki şirket deli gibi satış yapıyor. Böyle bir beklenti içine girmeyin. Sadece şunu söyleyebiliriz. Şirket gerçekten de stok devirlerini çok iyi yönetiyor. Stok yönetimi gayet kaliteli. Borç devir hızına baktığımız zaman arkadaşlar 3.5 isterken şirketin 3.44'lük bir borç devir hızıyla çalıştığını görüyoruz. Kötü değil. İstediğimiz oranın bir tık altında olsa da kötü değil. Burada tabii ki özellikle 2024 yılında arkadaşlar borçluk konusunun hepimizin malum olduğunu düşünüyorum. Zaten bunları Instagram'da vesairede, eğitimlerde vesairede anlattım ben. Hani borçların ödenememesi bile normal geliyor bu 2024 yılının bilançolarında. O yüzden ben 3.5 olan bu oranın 3.44 olarak gelmesine 10 üzerinden 5 puan verecekken her şeye rağmen güçlü kaldığını gördüğüm için 10 üzerinden 6 verdim. Şirket borç devir hızında kötüye gitmiyor belki ama çok kaliteli değil. Hani burada tabii ki dediğim gibi farklı sebeplerden, şirket dışı sebeplerden dolayı da bunun olduğunu gözden kaçırmamakta fayda var. Alacak devir hızına baktığımız zaman dostlar 3.5 isterken yine 4.53'te de çalıştığını görüyoruz şirketin. Vallahi bu konuda biraz hani espri niyetine de söyleyeceğim ama borç ödemeye gelince ödemiyor ama alacaklarını tahsil etmek deyince en önden gidiyor görünüyor Arçelik. Gayet iyi bir oran. Şirket alacaklarını tahsil etmekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyor görünüyor. Bu da tabii ki genel anlamda pozitif. Çarpanlara ve likiditeye baktığımız zaman biraz canımızı sıkan taraf bu ki burada zaten anlatacağım ben sizlere bir sonraki slaytta. Aslında Koç Holding şirketlerinin genel durumu bu. Şimdi FK tarafına baktığımız zaman arkadaşlar 56.81'lik felaket bir FK var. Peki bunun sebebi ne? Çeyreklikte kötü bir çeyrek mi geçirmiş? Bakın aşağıdaki çeyreklik hisse başı kârı gayet iyi bir çeyrek. Sebebi ne? Arkadaşlar FK oranı genellikle sosyal medyada falan çok önemsenir. Hatta FK yok olmuş şeklinde dalga geçilir. Şunu söyleyebilirim. Şirket bir çeyrek çok fazla zarar etsin. Sonraki 3 çeyrek boyunca çok güzel karlar etsin. Eğer ki zararı daha fazlaysa arkadaşlar totalde o şirketin FK'sı ortada olmayacaktır. Şunu söylemeye çalışıyorum. FK çok değişken. FK kesinlikle gelecekle ilgili bize bilgiler vermez. Arçelik'in de bu kadar yüksek FK getirmesinin sebebi o bir çeyrekteki olağanüstü zararı oldu arkadaşlar. O aksi halde 56.81 gibi bir FK Arçelik için mümkün dahi değil. Bunu net olarak söyleyebilirim. Tabii bizim istediğimiz oran 10 ve ne durumda olursa olsun, ne sebeple olursa olsun 56.81 kesinlikle kabul edilemez. Bu yüzden kesinlikle 10 üzerinden 1 puan hak ettiğini düşünüyorum. FD FAVÖK tarafında daha normal bir görünüm var. Bir şirketten FD FAVÖK tarafında 7 isterken 8.22 getirmiş. Burada şunu da söylemekte fayda var. FD FAVÖK ne kadar 8.22 şeklinde gelmiş olsa da ve istediğimiz oranın biraz üstünde olsa da ben bunun genel itibariyle şirketin fiyatının baskılanmasından dolayı da biraz hani iyi geldiğini düşünüyorum. Hani biraz daha yüksek olsaydı büyük ihtimalle burada FD FAVÖK tarafında da 12, 13'leri, 14'leri görürdük. Ben burada 7 isterken 8.22 gelmesini kesinlikle kötü olduğunu düşünüyorum. 8 civarında gelseydi 4 puan verebilirdim. 7.5 civarında gelseydi 5 puan verebilirdim. 7 gelseydi zaten 6 puan verirdim. Bu yüzden 10 üzerinden 3 puan verdim. Şirketin varlık değerine göre arkadaşlar çok ütopik bir FAVÖK ürettiğini söyleyemiyoruz şu an. Ne demiştik az önce FAVÖK tarafını incelerken? Zaten burada FD FAVÖK'ün yüksek gelmesi şaşırtmayacak bizi değil mi? Niye? Biz ne dedik FAVÖK tarafında? Şirket faaliyetlerini tam olarak toparlanmadı. Evet, bir toparlanma var. Bir güçlenme var. Bir gelişim var. Bu açık. Ama istediğimiz oranın çok çok altında. Zaten büyük ihtimalle toparlandığını gördüğümüz an FD FAVÖK tarafında 7'leri göreceğiz. 7'leri gördüğümüz andan itibaren de zaten şirketin gayet iyi çalışmaya başladığını söyleyebileceğiz. Öyle bir görünüm var. Genel itibariyle bu yüzden 7 olması gereken oranın 8.22 gelmesinden dolayı 10 üzerinden 3 puanı verdim. Defter değerine baktığımız zaman 2 gayet bu şirketin yeterli. Hatta iddia ediyorum ben Arçelik'i 2'ye de vermem arkadaşlar. Yani piyasa değeri defter değeri için 2 bile çok çok düşük bence.
2,5'lara kadar kabul edilebilir bana göre Arçelik için. Şimdi tabii ki bu benim kişisel düşüncem. Biz bu işin bilimsel tarafını düşünecek olursak iki piyasa değeri defter değeri bu şirket için gayet yeterlidir. Şirketin 1.43'lük bir piyasa değeri defter değeri var. Yani şirket kelepir fiyatta. Kelepir fiyatta değerlemesine baktığımız zaman. O yüzden 10 üzerinden 9 puan hak ettiğini net olarak söyleyebilirim. Hisse başı kâra baktığımız zaman son çeyrekte 9 lira 91 kuruşluk çok iyi bir kârı var. Şimdi 120-130 liralarda devam eden bir şirket için bir çeyrekte 10 liralık kar çok iyi. Çok yüksek. Bunu yıllıkta baksanıza hep böyle getirecek olsa zaten getiremeyecek ama getirecek olsa 40 liralık bir hisse başı kardan bahsediyoruz. Şirketin hisse senedi fiyatı 120 lira zaten. Böyle bir değerleme, böyle bir kazanç olabilir mi? Olmayacaktır arkadaşlar. Fakat şunu söyleyebilirim. Şirket bir sonraki çeyrekte 2 lira 3 lira getirse bile bu çeyrekte çok iyi bir karlılık, bir hisse başı kar getirdiği için hala çok iyi görünecektir. Ben 3,5 olması gerekirken 9.91 getirmesinden dolayı 10 üzerinden 10 puan hak ettiğini düşünüyorum. Fakat şuraya ekliyorum arkadaşlar. Şirketin tüm karı faaliyetlerinden değil. Buna dikkat. Buna dikkat. Nakit orana baktığımız zaman 0.3'lük bir nakit oranı isterken şirketin 0.23'lük bir nakit oranı ile çalıştığını görüyorum. Bu dönem nakit tutmak zordur. Bu tür dönemlerde zordur. Bu yüzden istediğim oranın altında olmasına karşı olsam da çok hani kötümser bakmıyorum. 10 üzerinden 5 puan verdim bu yüzden. Çünkü mevcut ekonomik durum bu. Çok iyi de değil sonuçta. Bu yüzden 6 puan falan vermeyi de hak görmedim. O yüzden 10 üzerinden 5 verdim. Şirketin kasasında nakit var. Fakat bu tür şirketler için genellikle 0.30 isteriz. Yani 0.3 isteriz. Bunun altında kaldığı için daha yüksek puan maalesef hak etmedi. Borçluk tarafı işte sıkıntımız burada. Şimdi güzel güzel konuşuyorduk. Toparlanıyor. İşte daha da iyiye gidebilir. İşte Avrupa'daki, Amerika'daki gelişmelere göre, iç piyasadaki gelişmelere göre iyiye gitmeye devam edebilir vesaire diyorduk. Fakat borçluk tarafına bakıyoruz ki kan gövdeye götürüyor. Finansal borç oranı tarafına baktığımız zaman 10 üzerinden 8 hak ettiğini düşünüyorum. Niye? Şirketin arkadaşlar finansal borç oranı %50'nin altında olması lazım. %0.30, %34.71 gelmiş. Gayet iyi. O yüzden 10 üzerinden 8 puan hak ediyor. Fakat bu sadece finansal borç oranı dediğimiz şey borçların içindeki faiz giderine sahip olan borç. Yani diğer borçlar dahil değil. Diğer borçları nerede görüyoruz? Kaldıraç oranında. Şirketlerden arkadaşlar biz %50'lik bir kaldıraç oranı isterken Arçelik'te %81.13'lük bir kaldıraç oranı var. Şirket çok borçlu. Diyeceksiniz ki Arçelik'in borçlu olmadığı bir dönem mi var? Haklısınız. Bir şey diyemem. Ama bu bunun doğru olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Arçelik bana göre çok borçlu, kontrol edilemez şekilde borçlu. Bunu engelleyen tek şey var arkadaşlar, Koç Holding'e ait olması. Yoksa bu borçla sürdürülebilmesi imkansız. O yüzden 10 üzerinden 1 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Net borç tarafına baktığımız zaman 87 milyarlık bir borcu var arkadaşlar. Bu da çok yüksek bir borç.
Kontrol edilemez bir borç diyemiyorum net borç tarafına bakınca, kaldıraç orandan bağımsız olarak. Yani tek başına net borca konuştuğumuz zaman kontrol edilemez bir borç diyemiyorum ama karlılığını arttıramazsa net borç tarafındaki bu borç da çok büyük sıkıntılar getirebilir şirkete. Tek olumlu tarafı bu 3 maddelik borç konusunda tek olumlu tarafı faiz giderine sahip borcu çok daha az olması. Zaten görürsünüz önümüzdeki dönemlerdeki bilançoları incelerken arkadaşlar farklı şirketlerdeki onlarda faiz gideri çok yüksek olan şirketlerin tüm karını faize yedirdiklerini göreceksiniz. Berbat bir şirket yönetimi sistemi. Ama bunu en azından Arçelik'te görmediğimi söyleyebilirim. Net borç FAVÖK tarafına baktığım zaman 3.91'lik bir net borç FAVÖK görüyoruz. Bizim için 2.5 altı gerekli arkadaşlar. 2.5'un üstü gerçekten yüksek. Kontrol edilemez demeyiz ama zorlayabilecek bir borç diyebiliriz. Bana göre kontrol edilemezden bir tık geride bir borç yükü var. Fakat şunu da gözden kaçırmıyorum. Zaten eğer kontrol edilemez olduğunu emin olsaydım 10 üzerinden 1 verirdim. Diyorum ki ben şurada FAVÖK tarafını geliştirdikçe net borç FAVÖK de büyük ihtimalle 2.5'ların altına inecektir ya da en azından inmeye deneyecektir. Bu beklentiyle arkadaşlar en azından 10 üzerinden 3 puan verdim. Ama kesinlikle bir gıdım bile üstünü hak ettiğini düşünmüyorum. Cari oran tarafına baktığımız zaman şirketin arkadaşlar 1.04'lük bir cari orana sahip olduğunu görüyorum. İstediğimiz kritik nokta olan 1'in üzerinde fakat kesinlikle güvenli diyemeyiz. 10 üzerinden 6 puan verdim ama 1'in altı artık borç konusunda şirketin kontrol edilemez seviyelere gelmesine sebep olabilir. Burada zaten aslında şunu da görüyoruz. Eğer ki cari oran 1'in altına geliyorsa net borç FAVÖK tarafı da yükselmeye devam ediyordur ve artık kontrol edilemez seviyeleri geliyordur. Bu yüzden ben buraya baktığım zaman, şirketin genel borcuna baktığım zaman çok ciddi bir borç sıkıntısı olduğunu farkındayım. Yani şirket, evet, Koç Holding şirketleri hep böyleydi. Bunu kabul ediyorum. Ama yine de bunun doğru olduğunu savunamam. Bana göre kesinlikle kötü. Şirketin genel bilanço değerlendirmesine baktığım zaman 5.34'lük bir puan aldığını görüyorum. Kötü orta, hatta ortaya bana göre daha yakın. Fakat önceki dönemlere göre gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin borçluk tarafındaki sıkıntılar dışında çarpanlar tarafında daha da iyiye gideceğini düşünen taraftayım. Özellikle zarar etmediği dönemlere gireceğimizi düşündüğümüz için ya da zarar etse dahi çok minimal zararlar edeceğini düşündüğümüz için FK tarafında da defter değerinde de düşüşlerin devam edebileceğini söyleyebilirim. FD FAVÖK tarafında da düşüşlerin devam edebileceğini ve daha ucuz görüneceğini söyleyebilirim. Faaliyetler tarafına baktığım zaman buradaki yani kıstas arkadaşlar aslında tüm bilançonun geleceğini belirleyecek olan şey ekonomik veriler, ekonomiyle ilgili veriler ve politikalar olacak. Burayı geliştirecek tek şey arkadaşlar bunlar. Şirketin faaliyetlerini hızlandıracak, satışlarını arttıracak tek veri bana göre bunlar dostlar. Şirketin karlılık tarafına baktığımız zaman bir toparlanma olduğunu son çeyrekte söyleyebiliriz. Bunun yıllık net kar marjına yansıtamasalar da çeyreklikte görüyoruz. Fakat faaliyet tarafında o kadar hızlı böyle uçan kaçan bir gelişme yok. Toparlanma olsa da hala daha altında olduğunu söyleyebiliriz istediğimiz noktanın. Durum bu şekildeydi dostlar. Umarım yararlı olmuştur Arçelik yatırımcısı için. Önümüzdeki dönemlerde daha iyi olmasını diliyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın ve istediğiniz şirketleri incelemesini istediğiniz şirketleri aşağıya yazın. Ben oradan da seçebildiğim kadarını seçip önümüzdeki aylarda ve haftalarda arkadaşlar bu şirketlerin incelemelerini size göndereyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.